Tabii Davinson Sanchez'in de kırmızı kart cezalısı olduğunu da ifade edelim o karşılaşmada. Aslan'a milli piyango. Milliyetle başlayalım. Gelsin bakalım ekranlara ilk haberimiz. Galatasaray'da başta Osimhen olmak üzere milli takımlara giden oyuncular önemli başarılara imza atarak moral depoladı. Sarı kırmızılı futbolcuların performansı Okan Buruk'u hem mutlu etti hem de üst üste oynanacak zorlu maçlar öncesi elini rahatlattı. Ee, Gabon Burundi'yi yenerken e, Lemina da e, orada performans ortaya koydu. Jakobs e, Senegal milli takımına sakatlığından e, sakatlığı olmasına rağmen e, dahil oldu. Şalay milli takıma gitmiş gene.
Orada ama en önemlisi Osimhen.
Osimhen, Yunus e, gol attı. Abdülkerim'in asisti var. Uğurcan.
Yok, yabancı üzerinden bakınca yani milli takımımızda Galatasaraylılar çok başarılıydı. Abdülkerim'in <laughs> performansı, Yunus'un performansı.
Osimhen bir de kaza atlattı yani. Uçak camı kırıldı e, Ndidi ile beraber. Bir de öyle bir durum var.
Ee, korkarak gönderiyoruz demişti biliyorsun e, Okan Hoca Osimhen'i.
O açıklamayı nasıl değerlendiriyorsun? Yani şimdi tamam, Galatasaray önemli bir yatırım yaptı. Evet, Afrika'daki ülkelere baktığın zaman hani e, gelişmiş, yarı gelişmiş olarak da sınıflandırabilirsin. Hepsinin zemini aynı kalitede olmayabilir ama şimdi dünya futbolunda birçok önemli takım da Afrika'ya oyuncu gönderiyor.
Bence zemin. Evet.
Ne yapacaksın yani?
Ama her, ama her teknik adam bence oyuncusunu, her, her oyuncuyu ama salt bunu Osimhen üzerinden almayalım. O biraz daha yüksek yatırım olduğu için belki çok daha e, dikkat çekici.
Ya bu şey gibi, hani süper lüks çok pahalı bir araba alıp onu hep garajda tutmak gibi bir şey ya.
<laughs> Doğru, tutamazsın. Mümkün değil zaten. Arada bir çıkar binersin yani.
Ya bin, binmek istersin değil mi ya?
Kesin.
Madem aldım bineyim dersin yani.
Kesin aynen öyle. Ee, her teknik adam bence oyuncularını gönderirken bir tedirginlik duyar yani. Milli, bizim milli takıma giderken de tedirginlik duyuyorsunuzdur. Ee, aman sağlıklı dönsünler aman diye. Bence bu e, minvalde bir açıklama ama Osimhen olması biraz daha onu hani yüksek seviyeye çekiyor.
Osimhen e, tabii Nijerya
Kendi ülkesinde de e, zaten çok önemli bir oyuncu. İyice e, göklere çıkartıldı haklı olarak. Dünya Kupası'na gidiyorlar diye düşünüyorum. Bence onlar giderler diye düşünüyorum.
e, İngiliz bir meslektaşımız haberleştirmiş. Dünyanın en iyisi Osimhen demiş. Fanatikten verelim onu. E, ben bunu gazeteden okuyayım gene. Attığı üç golle Nijerya milli takımını Dünya Kupası Afrika elemelerinde playoff'a taşıyan Osimhen'e övgü yağmuru var. Hocası Şele, o dünyanın en iyi forveti derken İngiliz gazeteci, daha doğrusu Şele hocası da İngiliz gazeteci de bir yorum yapmış meslektaşımız. Premier Lig'de oynamıyor olması üzücü yorumunu yaptı. Sevilla'nın golcüsü Adams da Osimhen'le aralarındaki sırrı paylaştı. O da Nijeryalı tabii.
Niye üzücü ki? Onlar için üzücü. Bizim için gayet keyifli biz. Dünyanın en iyi forvetlerinden birisi, belki de bir numarasını gayet her hafta <laughs> izliyoruz.
Değil mi?
<laughs> Tabii yani birazcık böyle kendi açımızdan bakalım.
Şimdi
Ama biz e, bu Osimhen haberlerini sıklıkla okuyacağız, göreceğiz yani.
e, şu ya Kaan ya Lemina haberini verelim Fanatik'ten bir de arkadaşlar. Biraz e, Başakşehir mücadelesini de konuşmuş olalım. Çünkü bir ufak çapta bir e, ya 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 <laughs> gibi olmuş. Ya Kaan ya Lemina. E, Okan Hoca'nın biraz rotasyon yapması bekleniyor bu maçta. Osimhen'i dinlendirip Icardi'yi, İlkay'ı dinlendirip e, Leroy Sané'yi, Lemina'yı da e, dinlendirebileceği, e, pardon, e, İlkay'ı dinlendireceği stoperde Davinson'un yokluğunda ya Kaan ya Lemina. Ama şimdi burada da ben şunu sorayım. Metehan var ve herkesin çok övdüğü ve forma giydiği maçlarda da dikkat çeken bir Arda var. Arda Ünyay genç oyuncu. Ee, hani bu iki ismin tercih edilmeyip daha tecrübeden devam edilmesini de nasıl değerlendirirsin?
Bence mantıklı. Bu tür oyuncularla ancak tam olduktan sonra, hep en güzel örnek olarak Arda'yı verebiliriz. Türkiye için de geçerli. Başlarsınız. İşler iyi gidiyor. Skoru elde ettiniz.
Yusuf tam olmamıştı ama oldu.
Güzel. Bence Yusuf onu bence Yusuf olmuş gibiydi.
Oynaya oynaya oldu yani.
Ayrıca da Yusuf'un olduğu dönemde Akçiçek'ten bahsediyoruz.
Evet.
Fenerbahçe'nin stoper bölgesi zaten sallanıyordu şey anlamında, e, form anlamında sallanıyordu.
Yani yirmi iki milyon euroluk bir bonservis tamam. Ee, ama ben mesela Yusuf'un şu anda Jadon Oosterwolde'nin yerine, Skriniar'ın yanında,
Çok daha iyi olur. E, aynen senin gibi düşünüyorum fakat strateji ama kapı açtı.
yani hem ondan hem tecrübe.
Söylediler onu. Ali Koç da söyledi. Onu göndermesek limit açamıyorduk ve e, transfer yapamıyorduk dedi.
Hı hı.
Bir tercih yapmak zorundalardı. Bu tercihi yaptılar. Saygı duymak lazım. Galatasaray'a dönünce bence öyledir. Yani o, bu seviye olmuş ve yakın gelecekte A takımda oynaması beklenen oyuncuları e, skoru elde ettikten sonra, oyun biraz daha rölantiye girdikten sonra e, sokarsınız.
Beşiktaş maçını da zaten Lemina stoper bitirmişti maçı.
Hmm.
Wolverhampton'dan e, bir ezberi var stoper pozisyonunda. Kaan mı Lem- Lemina mı?
Kaan. Bence Kaan.
La başlar diyorsun.
Ben öyle düşünüyorum.
Ha, öyle olması gerekir diyorsun.
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Peki. Icardi
Bundan dolayı düşündüğümde söyleyeyim. Ee, Kaan önceki sezonlarda, şampiyonluk yaşanan sezonların üstünde e, çok önemli alternatif oyuncuydu. Bank oynatıyordunuz. Zorda kalınca e, tıpkı e, Barış Alper'de olduğu gibi Joker gibi kullanabiliyordunuz.
bekte, ön libero'da, stoperde. Evet.
Hani böyle kullandığınız bir oyuna tekrar oyuncuyu tekrar ne diyeyim havaya sokmanız gerekir. Ya ben seni unutmadım, sen varsın bizim her zaman aklımızda e, mesajı vermeniz de gerekir.
Icardi dünden razı haberini verelim foto maçtan. O gelsin arkadaşlar.
Galatasaray'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Arjantinli Mauro Icardi takımda kalmak için maaşında indirime gidecek diyor. altı milyon euroluk da bir rakam e, verilmiş bu haberde. Şimdi geçtiğimiz günlerde e, Elia Pino Nevzat Dindar'a konuşmuştu. E, hatta o açıklamayı biz kendi aramızda değerlendirmiştik. Yani orada yeni sözleşme e, bu ücretle olması imkansız. Yani şu anki mevcut kontrat üzerinden, aynı rakam üzerinden imkansız e, Icardi'nin Galatasaray'a imza atması demişti. Ben daha düşük bir e, ücret olabileceğinin altını çizmiştim. Yani acaba bunu mu ima etti dedim. Tayfun abi de belki de yükseği dedi.
Ben yani sonuçta elinizdeki ürünü niye kötüleyeceksiniz? Ev satıyorsunuz ama bak salon çok güzel ama şuradan akıyor. Burayı da biz üstünü kapattık, haberiniz olsun der misiniz? E bu kadar basit yani.
Demezsin tabii canım.
Sonuçta adam oraya çıkıyor ve ürününü iyi bir ürün olduğunu hatırlatıyor, gösteriyor herkese. Ondan sonra da şu anda bu ürünümün e, önceki değeri ondu. Yeni dönemde on olma ihtimali daha da yukarı olacak diyecektir. Örnekleme yapacaktır. Ya bu tabii e, Fotomaç'ın e, meslektaşlarımızın kendi aldıkları bilgidir. Biz e, sözleşme dönemi göreceğiz bunu zaten. Hep birlikte göreceğiz. E, ben kendi adıma söyleyeyim. Eğer bu noktadaysa, dünden razıysa hemen oturun o zaman.
Tabii canım, yani şu an altı milyon euro
Dünden altı milyon bak, dünden razıysa altı milyona hemen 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 yani bize konuşmak çok kolay.
iki yıllık en az en az iki yıl uzatırsın. Tabii canım.
Ee, bekara eş boşamak kolay derler ya.
Yani Dursun Bey belki diyordur şu an izliyorsa.
Çok kolay ama hani genel üzerine genel konuşuyoruz. Bunca harcanan paralar üzerinden e, en ufak oyuncunun kapıyı e, beş milyon eurodan açtığı yerde hemen otururum yani. Gel Icardi sen e, altıya razıymışsın, al arkadaş gel derim yani.
Tabii. Peki. Sarı Kırmızı Duvar haberini verelim Milliyet'ten. Bugün Galatasaray haberi çok fazla yok. Ee, Trendyol Süper Lig'in renk taşları Galatasaray'la Göztepe. U E F A'nın gerçekleştirdiği sıralamaya göre en büyük on ligde en az gol yiyen takımlar arasında bulunuyor. Sarı kırmızılı iki ekip bu sıralamaya göre İngiltere, İtalya, İspanya, Almanya, Fransa, Hollanda, Portekiz, Belçika, Türkiye ve Çekya liglerinde en az gol yiyen takımlar arasına girdi. sekiz maçta iki gol yiyen Göztepe Süper Lig'de bu alandaki en başarılı takım olarak dikkati çekiyor. Geride kalan sekiz haftada kalesinde üç gol gören Galatasaray ise Göztepe'nin ardından ikinci sırada yer alıyor. Bu iki ekip UEFA sıralamasına göre Avrupa'nın en büyük on liginde kalesinde dörtten fazla gole izin vermeyen on bir takım arasında bulunuyor. Avrupa'nın en büyük on ligindeki takımlar arasında en az gol yiyen ekip Porto, Porto olmuş. Portekiz ekibi sekiz lig maçında on dokuz gol atarken sadece bir gol yedi. E, Porto'yu da e, Farioli çalıştırıyor.
<clears throat> Yani rakamlar her zaman için bize böyle biraz ışık tutuyor, yol aydınlatıyor. Böyle devam eder mi? Hep birlikte göreceğiz. Hem Galatasaray üzerinden hem Göztepe üzerinden. Ama iki takımımızın, iki sarı kırmızılı takımın da e, sezona son derece verimli başladıkları kesin. Yani görüyoruz, hepimiz görüyoruz bunu.
Peki. Şimdi Sarı Duvar haberini de verdik. Selçuk Bey diyor ki neredeyse alt limitin beş milyon euro olduğu yerde Icardi gibi bir ikonun dokuz on milyon euro istemesi çok doğal diyor.
<laughs> Biz e, Selçuk Bey'le aynı yolda yürüyoruz. Ben hatırla iki hafta önce konuşulurken şimdi imzalarım demiştim. Yani e, neler kazandırdığına bakmak lazım, neler getirdiğine bakmak lazım. Sakat sakat öyle diyoruz. Sakat değil, çok pardon. Kilolu kilolu, şişko şişko diyelim öyle. Bunları yapıyorsa e, kilo verdikten sonra neler yapılırı böyle egzajere ederek söyledim. Düşünün yani.
Erdal Bey diyor ki Galatasaray devre arasında Hakan Çalhanoğlu transferini gerçekleştirirse Icardi'nin de önünün açılacağını düşünüyorum. Çünkü Hakan ve İlkay'ın ilk on birde olduğu e, düşünüldüğünde Hakan defansın önünde ve üç beş iki e, düzenine e, geçebilir Galatasaray Hakan'ın transferiyle diyor.
Şimdi Hakan'ı transfer eder mi etmez mi bilmiyorum, açık söyleyeyim. Ama Hakan'la e, Inter kulübü arasında bir e, hissim bak bu. Soğukluk yaşandığını hissediyorum, hissim. Milli takımda e, Ferdi oynadı, gayet başarılı performanslar ortaya koydu. Brighton iki gün sürekli bizim oyuncumuzu açıklamalara yayınladı. Real Madrid Arda'yı yayınlıyor. Juventus, Del, e, Del Piero'su, işte Zidane'ı, Juventus sürekli kulüp olarak açıklama yayınlıyor. Hakan Çalhanoğlu yüz kere milli oldu. Bu çok önemli bir şey. Yüzüncü defa milli formayı giydi. Hı hı. Bizim ülkemizde bile çok, e, bile demeye gerek yok. Ülkemizde gerekiyor zaten. Çok güzel herkese. Ben yanılıyor olabilirim bak. Görmediğim için söylüyorum. Inter'den, kulübünden herhangi bir açıklama görmedim. Oyuncumuz yüzüncü defa milli formayı girdi. Tebrik ederiz, bravo dediğini hatırlamıyorum. Ya bu açıdan bakarak o bir soğukluk varmış gibi hissediyorum.
Efendim Bilal'cim?
Varsa düzelsin benim.
Hakan sahneye geri dönüyor diye paylaşmış Inter.
Paylaşmış mı?
Evet.
Öyle mi?
Hatta iki dakika önce.
İki, ha yeni paylaşmış.
Evet evet.
Bugün paylaşmış.
İki dakika önce paylaşmış.
Ben yüz, ben yüzü soruyorum. Hakan sahneye geri dönüyor. Tamam. Niye paylaşmıştır onu? Hadi ben de bunu söyleyeyim. Niye paylaştığını. Kendi adıma öyle hani buradan şey çıkarayım. Bakayım ne diyeyim? Bunu görmüştür falan diyeyim yani. Biz kullandık, gazeteye koyduk onu. Burada var mesela. Kenan hemen haberlerinde Hakan'da yok diyor. Inter umursamadı bak. Gördün mü? Ben diyeyim ki buradan gördü verdiler. Ben ee, bir Interli olarak hemen Bilal bize gönderdi ama ben diyorum ki yüz kere milli olduğunda niye paylaşmadı? Benim sorum buydu. Bir soğukluk hissetmiştim. Yanılıyor da olabilirim.
Geç de olsa hadi hatırlamışlar. Tebrik etmek lazım Inter'i.
Bir e, Berk Bey Seul'den bizi izliyormuş.
Seul, ay.
E, teşekkür edelim. Galatasaray'ın Avrupa'da ilerlemesi nasıl e, olur sizce diyor. Bir dönem diyor Enzonzi, Falcao kadrodan çok ümitlenmiştik ama istediğimiz gibi olmadı. Şu anki dönem o zamanla kıyaslanamaz ama yorumunuz nedir? Teşekkürler.
Ben bu kadroyla hele ki Liverpool e, örneği de göz önünde olduğu sürece Galatasaray'ın yürüme, yani net şekilde yürüme şansını çok yüksek görenlerdenim.
Hüseyin Bey diyor ki Osimhen'in dünyanın en iyi golcüsü iddiası biraz uçuk diyor. Osimhen'in o mertebeye ulaşması için Şampiyonlar Ligi'nde göstereceği performansı görmek lazım diyor.
Performansın ötesinde şu ana kadar ortada koyduğunun üzerinden bakıyorsunuz. Neler yaptığı üzerinden bakıyorsunuz. Bu biraz görece bir durum. Ee, yani rakam, Şampiyonlar Ligi bir veridir. Oradan bakabilirsiniz. Milli takım başkadır. Türkiye'deki performansı başkadır ama hepsini topladığınız zaman ortaya bir bütün çıkıyor. O bütüne baktığınızda da çok özel bir oyuncu olduğunu görüyorsunuz. Çok iyi bir golcü de diyebilirsiniz. Dünyanın en iyisi de. Ben dünyanın en iyilerinden bir tanesi. Haaland'la beraber yan yana koyabilirim kendi adıma.
Levent Bey'in bakış açısı bence doğru bir bakış açısı aslında bir bakıma.
Hı hı.
Bu Fenerbahçe'de işte tek idman, çift idman durumunu konuştuk ya.
Evet.
E, antrenman yapılıp yapılmadığı diyor en net diyor Avrupa maçlarında anlaşılır. Çünkü bizim ligimizde o rekabet seviyesi düşük olduğu için çok anlaşılmayabilir diyor.
E tabii ya, bu antrenman yapılmadığı, az antrenman yapıldığı konusunda <laughs> kimsenin itirazı yok ki. Bence itirazı yok. Önemli olan o zaman bunu yöneticiler ya da oyuncular niye görmemiş, reaksiyon göstermemişi e, karşılamak lazım.
Hikmet Bey, Hakan ayrılırsa İspanya veya İngiltere'de oynamasını isterim. Çünkü çok özel bir e, futbolcu diyor. Engin Bey de yurt dışında oynayan tüm futbolcularımızın buraya dönüş yapması bence milli takıma zarar verir diyor. Yani dönmeye başlamaları. İşte Kerem geldi, Hakan'ın adı e, çıkıyor Galatasaray'la yine.
Bizim yurt dışında e, gidip gidip tabii gidip e, dönmeyen sevgili Tugay mı var galiba?
Ama gelmesi çok zor oyuncular da var. Yani Kenan, Arda'yı şu an getiremezsin. Nihat Hoca döndü. Nihat Kahveci döndü.
Dünya döndü, Beşiktaş'a döndü. Tugay, Tugay dönmedi.
Tugay Hoca dönmedi.
E, zaten e, sen hiç e, <laughs> Tugay Hoca'nın son kulübüne gittin mi?
Blackburn'u?
Evet, gördün mü?
Yok, görmedim.
Ya, bir efsane, hala orada efsane. Çok özel bir yeri var. Keşke bütün e, Avrupa'daki gidip de dön, dönenler öyle hatırlansa. Çoğu hatırlanıyor, hatırlanmayanlar da. Bu bir tercih. Memleket, e, aile, hasret. Biz biraz duygusal bir toplumuz. Yani e, Gidiyorsunuz İspanya'ya, basit bir örneği vereyim. Buradaki yaşanmışlık, buradaki düzenimizin dışına çıkmamız çok zor.
Ama
Gazeteciler uçağa biniyoruz.
kaçırdığımız bir şey var.
Hı hı.
Şimdi Hakan'a e, Türkiye'ye dönmek diyemeyiz. Hakan zaten hep Almanya'da yani yaşadı, Avrupa'da yaşadı, büyüdü.
Ya tabii ya ben e, var ama öyle yani gidip çok az kalıp hemen dönen örnekleri çok var bizde de. E, çok basit bir örnek vereceğim. Sen de bunu yaşamışsınız. Gazeteciler uçağa biniyoruz. Diyelim ki bir e, maçı takip edeceğiz. Üç günlüğüne gidiyoruz ya. Portekiz'e gidiyoruz. İspanya'ya gidiyoruz. Uçaktan iner inmez otellere erişince burada nerede dönerci bulabiliriz? Bak yaşamadın bunu.
Vallahi ben hiç yaşamadım. Ben gittiğim yerde
Ben yaşadım. Çok gördüm. Ya bu şu ne biliyor musun?
yani orada meşhur ne varsa ben onu yerim genelde.
Döner yemek değil. Ee, daha çok e, alışkanlıklarımız var, düzenlerimiz var, duygusalız. Ee, annemiz bir arasın, e, gözlerimiz dolar, uzakta olanlar bir, babamız bir arasın, başka. Bunların etkisinin çok olduğunu düşünüyorum. Profesyonellik noktasında duygusallıkta bir girince işin içine profesyonellikte frene basıyoruz. Amatör oluyoruz.
Peki, peki, peki. Şimdi e, arkadaşlarımız tabii güzel e, böyle hafif milli takım arasından da çıkmışken, yavaş yavaş ligin ve Avrupa'nın heyecanı da yaklaşmışken güzel V T R'ler hazırladılar.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi'nde şöyle bir en iyi goller ve bir en iyi kurtarışları e, sizlerle buluşturalım. Sonra spor manşette devam edelim.